Ne diyorsunuz hanımlar? Burası ev olur mu?
Burası zaten bir yuva.
Birazcık bakıma ihtiyacı olan bir yuva.
Masraflı bir yuva.
Sonsuz kredisi olan bir yuva.
E hadi ne duruyoruz o zaman? Baştan yaratalım burayı.
Tamam. Hadi. Hadi. Sana ne kadar teşekkür etsem az.
Etme etme. Teşekkür edilecek bir şey yapmadım Cemre.
Nasıl yapmadın?
Senden tek istediğim bana izin ver mutluluğunda huzur bulayım.
Senin ne işin var İsmet Hanım'ın kızıyla?
Ha bir de kıskançlık çıktı başıma şimdi.
Yani şu kadar mini minnacık azıcık.
Mini minnacık.
Sadece ben dalga geçebilirim kendimle, sen geçme.
Her şey senin aslında. Annem bile senin.